Herkese merhabalar. Yepyeni bir Tamirat Tadilat serisiyle sizlerle birlikteyiz. Arkadaşlar nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bu sıkıntılı süreçte evlerimizdeyiz hepimiz. Umarım sizler de bu süreci verimli değerlendiriyorsunuzdur. Kendinize bir şeyler katabiliyorsunuzdur. Ben de bugün sizler için faydalı olabileceğini düşündüğüm bir içerik paylaşıyorum. Bu gördüğünüz tableti yaklaşık 7-8 ay önce Tepeören'deki bit pazarından satın almıştık. Muhtemelen izlemişsinizdir. İzlemeyenler varsa yukarıdan çıkan karttan izleyebilirler. Bu tabletimiz çalışıyor. Ekranımıza görüntü geliyor. Yalnız dokunmatiğimiz çalışmıyor. Uzun bir süre köşede bekledikten sonra ben bunu yapmaya karar verdim ama yeni dokunmatik aldım. Taktığımda o dokunmatiğin de çalışmadığını gördüm. Farklı bir dokunmatik aldım. Onda da çalışmadı. Sonradan anladım ki bunun anakart üzerindeki dokunmatik soketinde bir problem var. Oranın tamir edilmesi gerekiyor. Açıkçası birazcık zaman ve uğraş gerektirici bir durum. Ben de onun yerine bu tableti farklı alanlarda değerlendirmeye karar verdim. Sizlerin de elinde buna benzer işte ekranı kırıktır, dokunmatiği çalışmıyordur, kasası kırıktır, kullanılmayacak durumda ama çalışan bir tablet muhtemelen vardır. Bunu nasıl verimli bir şekilde kullanabilirsiniz? Hangi alanlarda değerlendirebilirsiniz? Bununla ilgili fikir vermek istiyorum. Buna benzer içerikleri muhtemelen farklı kanallarda görmüşsünüzdür. Bu da benim kendi çalışmam. İsterseniz şimdi başlayalım. Bu arada tabletimizin çalıştığını da sizlere göstermek isterim şöyle. Şu an cihaz açılıyor. Bakın çektiği amperde 5 volt, 1.3 amper, 1.4 amper arasında değişiyor. Evet, cihazımız açıldı. Şu an gördüğünüz gibi dokunmatiğimiz çalışmıyor. Evet. Hiçbir tepki yok. Cihazımızın içerinin hop şöyle açılmıyor. Soketleri sökmem gerekecek. Bakın tabletimizin şurası görüntü, yani LCD soketi. Buradan görüntüyü veriyor. Şurası bizim dokunmatik soketimiz. Şuradaki iki tane kablo ise bizim aydınlatma panelimizin güç girişi. Şimdi bu sokette bir problem var veya entegre ile alakalı bir problem var. Tam olarak problemin nerede olduğunu çözemedik. Yapacağımız işlem şöyle olacak. Anakartımızı buradan sökeceğiz. Bataryamızı, kameramızı, hoparlörlerimizi hepsini ayıracağız. Ve benim evimde şu an için kullanmadığım bir tane televizyonum var. Onu da sizlere göstereyim. Kamera açısını değiştireceğim.
Şimdi bu bizim televizyonumuz. Bu küçük bir televizyon. Kaç inç bilmiyorum ama şuradan şuraya toplamda 40 santimlik bir çapı var. Bu televizyon normalde mutfakta kullanılıyordu. Bu televizyon arızalanınca yenisi alındı. Ben de bunu geçenlerde açtım. İçini tamir etmeye çalıştım ve şuradaki kablonun, şu gördüğünüz kablonun iç kısmında şase yapmıştı. Yani daha doğrusu bu kablo erimiş, birbirine değmiş, kısa devre yapmış. Bundan dolayı çalışmıyordu. Ben de bu kabloyu değiştirdim. Değiştirince haliyle çalıştı cihaz. Dedim ki neden bunu değerlendirmeyeyim? Elimde bir de böyle bir tablet var. Öyleyse bunun içerisindeki anakartı buna takalım ve bunu akıllı bir televizyon haline getirelim diye düşündüm. Ve şimdi o işlemleri yapacağız. Şimdi yapacağımız işlem öncelikle anakartımızı sökmek. Öncelikle bataryayı buradan sökmem gerekiyor. Burası soketli değil, lehimli. Batarya anakarta lehimlenmiş. Onun için benim şu şarj aletimden şu an matkabımı şarj ediyordum. 219 mAh almış. Bunu durduruyorum. Ve bunun soketini bizim TS100'de kullanacağız. Havyamızın sıcaklığı 350 dereceye ulaştı. Eksiği çıkarttık. Artıyı çıkarttık. Ekran aydınlatmamızı da sökelim buradan. Artıyı çıkarttık. Eksiği çıkarttık. Şu an anakartımızın hiçbir bağlantısı kalmadı hoparlörler dışında. TS100'ümüzü köşeye bıraktık. Şarjlı matkabımızın pilini doldurmaya devam edelim buradan. Çünkü o biraz sonra bize lazım olacak. Şu an boştu. Buradan anakartımızı sökelim. Bu bölüm sanırım plastik üzerinde yalama olmuş. Şöyle çıkartalım bunu. Şuradan kastıralım cımbızımızla. Bizim kamera lensimiz. Şurada bizim mikrofonumuz var. Mikrofonumuza zarar görmeden çıkartalım. Kamera soketimizi çıkardık. Geriye ne kaldı? Sadece hoparlörler kaldı. Bunları da sökmemiz gerekecek.
Bunları farklı projelerde kullanabiliriz. Şu an televizyonumuza takmayacağız biz bunları. Evet, anakartımız şu an için hazır. Pilimizi deforme etmeden ve şeklini hiç bozmadan şu sökücü sayesinde çıkardık. Pilimizi kullanacağız. Şimdi pilimizi niçin kullanacağız? Biliyorsunuz tabletler hemen anında açılan cihazlar değil. Özellikle bunlar eski olduğu için yaklaşık açılması ve kullanılabilir hale gelmesi aşağı yukarı 40 saniye, 50 saniye, 1 dakikayı bulabiliyor. Ama bu bataryayla beslersek biz bunu, örnek veriyorum, televizyonumuzu açtık. Televizyonumuzda, tabletimizde internet üzerinden bir film izliyoruz. Sonra televizyonumuzu kapatmaya karar verdik. Birkaç saat sonra da açmaya karar verdik. Açtığımızda hemen pilimizin yardımıyla pilimiz sürekli anakarta besleyeceği için cihaz haliyle kapanmamış olacak. Ve açtığımızda hemen karşımızda kaldığımız yerden devam edebileceğimiz şekilde hazır bir cihaz olmuş olacak. Ondan dolayı pili kullanmayı ben tercih ediyorum. Siz isterseniz pili de çıkartabilirsiniz. Pili kullanmaya da bilirsiniz. Ben bunu kullanacağım ama. Şimdi televizyonumuzun arka panelini sökmemiz gerekiyor. Bunun için televizyonumuzu buraya getireceğiz ve şarj matkabımızı kullanacağız bunun için. Bu arada pil voltajımıza bakmadık. Pil voltajımıza da bir bakalım. 3.7'nin altında ise bunu birazcık storage moda getirelim. Yani saklama moduna getirmemiz gerekiyor ki pilimiz sağlığını bozmasın. 3.76, 3.80. Pil sağlığımız oldukça iyi. Yani 3.7'nin altına inmediği sürece bizim için herhangi bir risk teşkil etmiyor. Anakartımızı televizyonumuza bağlamadan önce pilimizi bir şarja bağlayalım biz. Bunu hızlı bir şekilde şarj edelim. Biz anakartı takana kadar bu da dolmuş olsun. Pilim lityum polimer bir pil.
1 amperle şarj ediyorum. Anakartımızı şu köşeye bir yere takmamız gerekecek ama bunu direkt bu şekilde takamayız. Çünkü burası metal. Bunun arkasında açık devreler var. Bunların bir tanesi birbirine değecek olursa kısa devre yapar. Açma kapama işlemini şöyle yapacağım. Şöyle dört bacaklı bir tane butonum var benim. Bu dört bacaklı butonu televizyonun arka panelindeki havalandırma bölümüne şu şekilde konumlandırabilirim. Arka tarafından bağlantılarını direkt yapabilirim ve bunu da buraya sıcak silikonla veya çift taraflı bantla da yapıştırabilirim. Direkt tabletimi bu şekilde düğmeye basarak açıp kapatabilirim. Şimdi açma kapama düğmemizin bulunduğu yerden kablo çekmemiz gerekiyor. Bunun için bakalım bu kaç bacaklı? 4 bacaklı mı? 2 bacaklı mı? Hatun şu düğmeye basar mısın? Şuradaki.
Siyah olan mı?
Hı. Bırak. Bas. Tam bırak. İki bacaklı. Teşekkür ederim. Bir de bizim butonumuz vardı. Bu butonumuzu da bu sefer Hatun'u çağırmayalım, döver bizi. Çaprazını veya hemen yanındakini kullanabiliriz.
Arka panelimizin yan tarafını kestik şöyle. Bir de arka bölme kısmını kestik ki burası içe doğru çıkıntılı olduğu için anakartımızı etkilemesin diye. Şimdi bunu buraya bu şekilde sıcak silikonla sabitleyeceğiz. Pilimiz yeteri kadar dolmuştur. Pilimiz 3.99, neredeyse 4 voltajında 440 mAh almış. Tabii ki tamamen doldu anlamına gelmiyor bu. Şu an için bütün işlemlerimiz tamam. Bağlantılarımızı yapalım.
Arkadaşlar bu kablolar bu şekilde biraz dağınık ama bunları daha sonra güzel bir kablo düzeni yapacağım buraya. Şimdilik sadece çalıştığını görmek istiyorum. Şimdi bunu kontrol edebilmemiz için bir tane fare veya klavye lazım bize. Evet, tabletimiz açılmış. İçerisinde batarya vardı çünkü herhalde takarken elim çarptı. Muhtemelen o anda açıldı. Şu an için tabletimiz açık. Uygulamalarımıza bir girelim. Şu an görüntü kalitesi de fena değil. Kameraya nasıl yansıyor bilmiyorum ama ayarlardan buradan kablosuz ağı açalım. Evet, şu an bağlandı. Şimdi bir YouTube'a bağlanalım.
Yepyeni bir Al Yap Sat sizlerle birlikteyiz. Problem varmış. Kamera durduruldu hatası veriyormuş. Bunların tamir işlemlerini yapacağız ve tekrar internet üzerinden satılabilir hale getirmeye çalışacağız. Biliyorsunuz kanalımız her geçen gün büyüyor. Bu büyümeyle birlikte ben de ekipmanlarımı daha profesyonel hale
Bakın burada başka uygulamalar da var. Mesela canlı televizyon var, CNN Türk var, Facebook ve diğer uygulamalar var. Instagram var. Mesela Facebook açalım. Giriş yapmam gerekiyor. Giriş yapmayacağım. Çıkış diyorum. Aziz Allah. Arkadaşlar sonuçta atıl durumda olan bir tableti aldık ve değerlendirdik. Bu şekilde Android bir televizyon yapmış olduk kendimize. Sizlerin de elinde bu şekilde arızalı, bozuk, ekranı çatlak, kırık tabletiniz varsa bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Televizyonu smart televizyon değilse smart veya Android televizyon haline getirebilirsiniz. İnternete bağlanabilir, videolar izleyebilirsiniz. İşte uygulamalar yükleyebilir, haberleri takip edebilirsiniz, oyunlar oynayabilirsiniz gibi birçok aktivasyonu yapabilirsiniz. Yapılması son derece basit. Ben biraz fazla uğraştım ama sizler de bunun gibi, hatta şöyle bir şey de yapabilirsiniz. Benim gibi televizyonun arkasını kesmenize, biçmenize de gerek yok. Direkt tableti televizyonun görünmeyen bir tarafına koyup kabloyla bağlayabilirsiniz. Micro USB yuvalar için şöyle çevirici OTG'ler var. Bakın burası micro USB, burası da direkt USB kabloya dönüştürülüyor. Veya direkt USB ise eğer sizdeki de USB ile de çevirebilirsiniz. Arkadaşlar umarım sizler için faydalı ve keyifli bir içerik olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıklı kalın, hoşça kalın, evde kalın.